Herkese merhaba. Bugün ipimizi kullanarak dekoratif toplarımızı oluşturacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz dilediğimiz boyutlarda şişirdiğimiz balon, kullanmak istediğimiz ipimiz ve yapıştırmak için tutkal kullanacağız. Son olarak makasa ihtiyacımız olacak. Öncelikle tutkalımızı bir kap içerisinde hazırlamamız gerekiyor. Direkt tutkalı kullanmayacağım. Tutkalı biraz sulandırarak kullanacağım. Bunun yarısını tutkal, yarısını su olarak düşünebilirsiniz. Tutkalınızı ipinize sürerek balonumuzun etrafında dolayarak toplarımızı oluşturacağız. Bunun için isterseniz elinizi kullanabilirsiniz yapıştırmak için ya da dilerseniz fırça yardımıyla da kap içerisinde tutkalımızı suyla karıştırdıktan sonra sürmek için kullanabilirsiniz. Tutkalımızı biraz suyla karıştırarak kabımızın içinde hazır hale getirdim. Şimdi kullanmak istediğim ipimle beraber bir fırça yardımıyla ya da elimizle balonumuzun etrafında çevirme işlemine başlayacağım. Siz bunlar için daha küçük balonlar tercih edebilirsiniz ya da daha büyük balonlar da kullanabilirsiniz. Ben böyle bir iş için orta boylarda bir balon tercih ettim. Balonumun işaretlediğim noktasına kadar sarma işlemini uygulayacağım. Ben içerisinde bir aydınlatma ya da farklı objeler kullanmak istediğim için ağız kısmını yapacağım topta açık bırakıyorum. İçerisine rahatlıkla ürünlerimi koyabilmek için. Şimdi tutkalımı bir kere karıştırıyorum. Sonra ipimin ucunu alıyorum ve tutkallayarak, bunu isterseniz elinizle direkt suya batırarak da kullanabilirsiniz. Balonumu alıyorum ve tutkala sürmüş olduğum ipimin ucunu alıp dolamaya başlıyorum. İplerinizi istediğiniz yöne doğru yapıştırabilirsiniz. Şimdi tutkallı gelen ipimi belli bir noktadan başladım. Diğer bir noktaya doğru şöyle balonumun etrafında istediğim gibi sarıyorum. İstersem çapraz, istersem yan yana, şu şekilde birbirinin üstünden geçirerek istediğim yöne doğru dolamaya başlıyorum.
Tutkalladığımız ipleri balonun etrafında sarma işlemini tamamladım. Bu işlemde iplerinizi birbirinin altından, üstünden, yanından geçirerek dağınık bir şekilde sarma işleminizi tamamlayabilirsiniz. Bundan sonraki aşama için iplerimin iyice kurumasını bekleyeceğim. Sonrasında balonu bir iğne yardımıyla patlatarak asıl sarma işlemi uyguladığım iplerimin şeklinin kalmasını sağlayacağım. Şimdi kuruması için bir süre bekletiyorum. Yaklaşık dört saat kadar iplerimin iyice kurumasını ve sertleşmesini bekledim. Eğer ki ipleriniz hala ıslaksa ve kurumamışsa balonunuzu patlatmanızı tavsiye etmem. Sonrasında çok fazla içine doğru büzüşme yaşarsınız ve şeklini tam olarak koruyamaz. Şimdi bir iğne yardımıyla şişirdiğim balonumu patlatacağım ve dışarıda sadece iplerimle yapmış olduğum kürem kalacak.
Balonumuzu patlatıp içerisinde kalan balon kalıntılarını temizledikten sonra kürenin içerisini bir ışıkla süsleyip kullanabiliriz. Şimdiden hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar dilerim.